Şey yok, kuş yok.
Evet arkadaşlar. Ölüdeniz Fethiye Babadağ Kuyulu mevkiindeyiz.
Balık.
Kuyulu mevkiinde kuyular gördüğünüz gibi nasıl örülmüş taşlar. Burası sedir ağaçlarıyla çevrili
Böyle gitme.
Kandeniz.
güzel bir yer.
Gidiyor mu ya?
Gördüğünüz gibi Babadağ
Kandeniz.
teleferik yapıldı.
Kardeş, bu, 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 yani bu, bu otu, otu bir kessem güzel bir sağ yapacağım buraya.
Daha çalışmaya başlamadı ama Mayıs sonu dediler, daha olmadı.
Burada bir tane daha kuş ölmüş.
Yo.
Haziran ayındayız.
Burada gel gel. Bak burada.
iki bin yirmi yılı. Babadağ manzaramız bu şekilde.
Hadi öyle. Bir tane kuş olmuş bak.
Evet. Kuyulu mevkii burası.
Tamam sen.
Babadağ Kuyulu mevkii. Kuyulu mevkiinde su içmeye gelen kuşların bazıları
Burada top topla oynayacağım burada. Büyük sahibi yapacağım.
gördüğünüz gibi ölmüşler.
iki, üç, dört, beş kişi olmaz ki.
Bak.
Ama hiç harç yok, çimento yok.
on bir kişi olacak. on bir kişi olacak burada.
Yüzyıllardır
Yok, o beş kişi olmaz.
Batıyor batıyor bak abi.
kuyular hep hayatta.
Bir, iki kişi, üç kişi yetmez.
Mirete.
Batıyor.
Babadağ bin dokuz yüz, Babadağ bin sekiz yüz, Babadağ bin yedi yüz. Arka tarafında bin üç yüz ve dokuz yüz metrekare. dokuz yüz metre.
Kaan bak.
Kalkış pistleri. Paraşüt kalkış pistleri bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz.
Kaça gideceğiz biz?